Zuhal Hanım merhabalar.
Merhaba Enes, nasılsın?
Merhaba. Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ceketinizi alabilir miyim?
Vereyim. Havaya bak, tekrar kış geldi.
Vallahi kışı tekrardan yaşıyoruz galiba.
Evet, yaz geldi diye geçen hafta ilan etmiştik. Ama bugün İstanbul'da değiliz. Beykoz'da hiç değiliz. Bugün İtalya'dayız. İtalyan mutfağıyla bezeli Enes menüsüyle karşınızdayız. Merhaba sevgili izleyenler, merhaba Tatlışko ekibim, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
Yarışmacım nasıl? Gel yanıma. Gel bakalım Enes.
Geldim hemen. Bugün çok tarzsınız vallahi maşallah.
Çok teşekkür ederim, çok mersi. Kendi kostümümü beğendin mi?
Çok beğendim.
Kendi gardırobumdan giyineyim dedim bugün.
Çok beğendim. Çok yakışmış size.
Çok teşekkür ederim. Senin nelerin var kendinden bakayım? Çiçeğin var.
Çiçek gerçek çiçek bu arada.
Ah, mis gibi geliyor kokusu.
Evet, kokusu geliyor.
Kaç paraymış Gürbüz, sen bilirsin.
Zuhal Hanım bu çiçeğe 2750 TL vermiş.
2750 ise iyi. Gene iyi. Kıymetli çiçek. Lilyum bu değil mi?
Pazarlık yaptım.
Ha, aferin.
<laughs> Pazarlık yaptım.
Sıkı pazar. Peki ben oturayım o zaman.
Buyurun.
Yemekler tamam.
Şöyle.
Değil mi?
Yemeklerimiz tamam. Hepsi hazır.
Evet, süper. Tam bir İtalyan menüsü.
Evet.
Daha geçen gün andık.
Evet.
Minestrone çorbası falan filan değil mi?
Siz söyleyince ben dedim ki acaba menümü mü gördü dedim.
Yok, ben sizle aynı gün öğreniyorum.
<laughs>
Bütün yarışmacılarla aynı gün öğreniyorum.
Ha.
Evet, sürprizi kaçmasın diye.
Evet, üzerine gelmiş oldu.
Üzerine geldik. Kayınvalidem seviyormuş. <laughs> Minestrone çorbası, melanzane, arkasından beef stroganoff, bir de San Sebastian.
Evet. Evet. Evet.
İddialı menü.
San Sebastian iddialı bu arada.
İddialı menü değil mi?
Evet Zuhal Hanım
Yetiştirdi.
Evet.
yetiştirdi.
Çok da güzel oldu San Sebastian.
Harika, hadi bakalım. Hadi bakalım, ellerine sağlık. Ah, geldi yarışmacılar.
Bir de
Bir de bir şey daha mı yap?
salatamız vardı.
Ha tamam, onu ben öğrenirim.
Parmes tamamdır. Kaçtım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Buyurun, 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 buyurun.
Merhabalar Enes Bey.
Enes Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun. Hasan. Sağ olun, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Ay ne güzel olmuşsun Nuray.
Teşekkür ederim.
Ay sen öyle maviler.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ay burada bir şeyler. Herkes Gene
Merhabalar efendim.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Hasan Bey farklı bir kravatla.
Evet.
Her gün bizi farklı bir tarzda. Gözümüzü gönlümüzü şenlendiriyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun Zuhal Hanım, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz hepinize özelinizden hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılız bugün, iyi miyiz?
Bomba gibiyiz.
Harika. Ah maşallah maşallah, ne güzel. Evet sevgili Enes bugün yarışıyor. Yarın büyük final Dilek'le yapacağız finale ama ondan evvel tabii ki gözler Enes'in üzerinde ve şu an hemen Enes'in masasına bakıyoruz.
Evet. Direkt ilk gözüme çarpan ekmeğin açık olmasını da buldum.
Birazdan eleştirilerinizi alacağım. Biz açık bıraktırıyoruz.
Yok.
O peçeteyi alıyorlar son anda.
Zaten kapalıydı Zuhal Hanım. Son anda biz kaldırıyoruz.
Evet.
Evet, evet, kapalıydı bu arada.
Ha öyle mi? Onu bilmiyordum.
O peçete çirkin duruyor diyor yönetmenimiz Hayrullah Bey.
Ha, anladım.
Evet. Onun dışında
Masa şık. Yani rengarenk.
çiçekleri kendinden.
Evet çok güzel. Zaten kokusu buram buram geliyor.
Brown brown.
Enes Bey'den beklediğim masa performansı.
Evet Hasan.
Evet, masa uyumu genel anlamda çok uyumlu, güzel olmuş.
Evet. Evet.
Enes Bey'in emeğine sağlık. Çiçeği çok şık.
Evet, evet.
Evet, çok güzel kokuyor. Kimse rahatsız olmuyor değil mi çiçek kokusundan?
Yok, yok, hayır.
Yok.
Bazıları diyor ki yemeğin tat alma duyusunu, koku alma duyumu etkiliyor diyor.
Yok, hayır ben.
Sende var mı öyle bir durum Dilek?
Yok, hayır.
Sen de beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel, şık, sade.
Şık, sade.
Bir mumlarımız eksik.
Ümmühan, senin göz makyajın çok güzel olmuş bugün.
Teşekkür ederim. Sizinki kadar değil ama.
Gözler ortaya çıkmış.
Hayran hayran bakıyorum.
Hayır, çok hoş.
Teşekkür ederim.
Ben de sana bakıyorum. Nasıl buldun masayı?
Masasını güzel buldum. Enes'in yaşına göre beklemiyordum.
Ya bizim örtüler, bizim tabaklar ama o kombinlemiş mesela.
Evet.
Onu da yapamıyorlar bazen.
Evet yani. Evet.
Mesela bu desenli runner'ın altına yine desenli bir kumaş veya işte farklı hiç uymayacak renklerde bir şey kullanınca çift çarşısına dönüyor.
Evet.
Burada olmuş değil mi?
Evet. Eline sağlık Zuhal Hanım.
Dün pembeler, bugün kırmızılar.
Bugün kesinlikle erkeklerden beklenen performans
<laughs> Değil mi?
Şık bir masada yemek yemek keyifli oluyor.
olması gereken.
Peki o zaman minestrone çorbası için
Ama lezzet olmuyor.
Tabii ki hemen.
menü nasıl Dilek? İtalyano.
Çok basit.
Aa, nasıl basit?
Evet.
Basit ha?
Basit dedi.
Evet.
Basit çünkü yani. Çok basit.
Yanlış düşünüyor.
Evet, kesin.
San Sebastian var ya.
Yanlış mı düşünüyoruz?
Yanlış düşünüyorsun.
Göreceğiz. Bakalım.
Basit mi menü?
Basit soğan sebzelerden oluşuyor.
Allah aşkına nasıl bir menü çıkartacaksın çok merak ettim yani.
Menü çok basit, Enes gibi karışık.
Her şey basit basit basit.
Enes gibi karışık mı?
Evet, aynen öyle.
Enes'in nesi karışık yavrum?
Enes Bey ortaya karışık. Küresi çok karışıksınız
Karışık karışık. Neyi karışık Allah aşkına ya?
Nesi karışık?
Enes Bey.
Neyi karışık ya?
Enes bir kere ne karışık biliyor musunuz?
Ha, söyle.
Ben size söyleyeyim. Ümmü Hanım şey demişti. Nuray Hanım için dedi ki yemekleri dedi abartmış ama kabartamamış. Sen de anca isimleri abartmışsın da abartmışsın, abartmışsın da abartmışsın.
Tabii dünya mutfağına hiç hakim olmayınca sana öyle gelmiş.
Aynen. Türkiye'yi bitirdik de dünyamız kaldı.
Keşke Türk mutfağına dönseymişsin.
Bir şey söyleyeceğim ama. Abartı bir şey yok ki. Zaten bunlar yemeklerin orijinal isimleri. Hangisi abartı?
Şöyle Zuhal Hanım, yani bizim
Nasıl Dilek?
O istiyor ki sebzeli çorba diyeyim ben ona.
mesela evet
Kalmışsın
Ama niye
hepimizin
çünkü.
desin ki?
anlayacağı ama hepimizin anlayacağı bir şey olabilirdi yani.
Bir zahmet açın bakın internetten minestrone.
Tabii ki baktık, tabii ki.
Zaten bu programda 1000 kere yapıldı artık, onu da bir bilelim ya.
Yok hayır biliyoruz.
Minestrone da atla deve hiç bilinmeyecek, hiç duyulmadık, çok egzantrik bir yemek değil ki.
Ay şöyle.
Hemen hemen her yerde yapıyorlar artık zaten.
Şöyle şimdi herkes bu kelimeleri telaffuz edemiyor.
O başka bir şey.
O yüzden diyorum hani herkesin telaffuz edebileceği bir ne bileyim bir isim ya onu kullanmasaydı başka bir şey kullansaydı.
Telaffuz başka bir şey.
Enes Bey karışık. Ne karışık? Ne karışık? Ortaya karışık mı? Vallahi insanı çileden çıkartıyorlar ya.
Ben şimdi mesela ne yapacaktı?
Söyle bakayım, minestrone de.
Minestrone.
Dedin.
Tamam ben diyebilirim bunu.
Aa, sen başkalarını düşünüyorsun.
Hasan Bey siz söyler misiniz?
Minestrone.
O da söyledi.
Söyleyebildim.
Minestrone.
O da söyledi Nuray.
Minestrone.
Kimse söyleyemiyor diye bir şey söyleyeceğim.
2 dakika sonra bize bir daha sorar mısınız Zuhal Hanım?
Sen ne zannettin?
Şu an.
Herkes çatır çatır söyledi.
Hayır 2 dakika sonra bize sorun. Ben de dahil hiç kimse söyleyemeyecek. Tekrara düştük.
Allah Allah.
Hatırlamıyorum.
Sen başkaları adına fikir yürütüyorsun bence.
Ama biz kendi aramızda da.
Evet, kesinlikle.
Melanzane. Zaten o da orijinal ismi. Nesinde yani peynirli patlıcan mı diyecek? Ne diyecek? Bunlar olan isimler. O zaman biz sorarız.
Patlıcan oturtturma.
Ama bir şey söyleyeceğiz. O zaman biz şunu söylememiz lazım yarışmacıya.
Anlayayım.
Bu ne yemeği? Nerenin yemeği? Kimin yemeği? Şimdi melanzane olduğunda biz ona göre bir şey bekliyoruz ya.
Evet.
Yani yemeğin orijinal içeriğini bekliyoruz ya. Ve kafasına göre isim takarsa ne yaparız? İş içinden çıkamayız.
Ya tabii ki çok haklısınız da biz de Ha,
Bir Stroganoff. Ha.
Bak onu
mesela. <laughs>
Bak orada evet.
söyleyemiyorum. Ben de söyleyemiyorum işte.
Hasan Bey sorar
Şimdi seni
Ya yani.
mısınız? Tekrarladı Zuhal Hanım.
Hasan abi bir Stroganoff.
Biz hepimiz beefiz.
Biz hepimiz sizi seviyoruz.
Dostuz.
<laughs>
Biz hepimiz Zuhal Hanım içiniz.
Beef stroganoff bir dene.
Biz söyle
Beef ya beef.
<laughs>
beef,
Bildiğin beef.
Hanım.
Beef'i biliyorsun, dana eti.
evet beef Stroganoff.
Stroganoff. O da olur. Sendeyiz.
Biz
Neydi? <laughs>
Beef Stranagos.
Oo. Tamam şimdi işte bu.
Mesela ben de
Straganos.
Ben söylediysem herkes söyler Zuhal Hanım.
Yunanistan yemeği stroganoff.
Stroganoff.
Beef Stranagos.
Beef Stroganoff.
O kadar da kendinden eminsin ki.
Ama söylüyorum.
<laughs> ya mesela Nuray Hanım ben
Zor. O zor.
Ben diyemem.
Nuray.
Kimi ne diyeyim?
<laughs> yani
Ama yiyeceğimiz yemeğin
Ben var sana ana yemek ismini sormak. Neyi diyeceğini bile.
Yes of evet.
Beef stroganoff.
Bir sıranos.
Bir sıra olsun, iki sıra olsun. Dilek sendeyiz.
Biz Stranagos.
Bir straganos.
Beef stroganoff.
Beef Stranoff.
Stroganoff.
Tamam. Beef Stranoff.
Ben bunu diyemem.
Olmuyor Zuhal
Olmuyor.
Beef Stroganoff.
Hanım. <laughs> Olmuyor.
Rus'la Polonya karışımı bir şey oluyor sizinki.
Olmuyor. Yani bu.
Ben çözdüm.
Çözdün.
Beef Stroganoff.
Ya Allah aşkına sevgili Enes. Niye böyle kimsenin söyleyemediği antin kuntin yemekler seçiyorsunuz?
Daha isimleri telaffuz edemiyorlar. Nasıl yorumlayacaklar
Edemiyoruz evet.
Edemiyorlar.
acaba?
Biz Vanca Erzurumca karıştırıyoruz.
Kolay mı beef stroganoff? Sert sessizler yan yana ya, arada kaynaştırma yok, sesler yok.
Ya sadece isminde bir sıkıntı var. Zaten bizim Türk yemeği sebze çorbası.
Türk yemeği mi?
Sadece bir makarna var.
O beef stroganoff değil, o minestrone.
Ha, minestrone.
Minestrone.
Minestrone sebze çorbasına benziyor.
Minestrone.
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 Minestrone, minestrone. Makarnasını koydun değil mi?
Evet.
Bir yarışmacı makarnasını koymadı diye eksik menüye girmişti.
Aa.
Tabii bu makarna.
Şimdi ben içlerine tek tek bakacağım. Şimdi ameliyat sırası.
Aa, makarna çorbası.